Yakaladılar mı? Yakaladılar mı bebeğim seni yine? Ay yaramaz enikler vay. Ay yaramaz enikler vay. Bak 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 nasıl emcikliyorlar bak. Nasıl kabartarak. Bir de gururlu eşek sıpaları ya. Keyfe bak keyfe. Bak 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 nasıl kabartıyor. Bak. Cort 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 bak. Görüyor musun bak. Nerede meme? Tam burada meme. Yakın plan. Hop. Cort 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 cort. Evet. Bak. Tam ağzında görüyor musun? Bak. Bak. Tam ağzında meme bak. Meme nerede? Bak. Meme. Evet. Memeye bakalım. Memeyi görelim. Meme burada burada. <laughs> Nasıl kaybedince nasıl? Bak bak bak. Şurada yukarıda lan. Şurada şurada. Hah orada. Hah. Güzel mi emmek? He? Güzel mi? Hadi biraz emme. Bak. Orada değil şurada. Boş meme. Hayır orada değil şurada. İşte şurada. Ha. <laughs> Anında buluyorlar anında. Allah'tan 6 tane memem var. 5 yavrumuz vardı. Birisi rahmetli oldu. Dayanamadı. Çok güçsüz doğmuştu zaten. 6 memeye 4 yavru. İyi iyi. Güzel. Sen ne yapıyorsun lan başçavuş? Bak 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 yakalamış memeyi bak. Bak bak evet. Bak bak. Burada burada işte evet burada. Alttaki memeye gitti. Burada lan işte meme. Heh. Yakaladı. <laughs> Evet. Hiç affetmiyorsunuz lan. Memen yeter ki meme görün lan. Heh. Allah hiç affetmiyorsunuz lan. Gece aferin canım akıllı kızıma. Aferin. Biraz bıktım, bıktım bunlardan biliyorum da eşek sıpalara. Biraz daha büyüseler de. Ama daha çok emecekler seni bence gece. Çok. Çok bu bakışları açacaksın bebeğim. Çok. Baksana şu tiplere. Bak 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 bak. Bak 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 bir de bana bakıyor. Bak bak bak. Korkma korkma tamam seni almadım bak. Nasıl yumuluyor memeye. Haydi bakalım afiyet olsun.